Şimdi bu rüyalar, önce şu günlük hayattaki rüyalar niye var acaba? Freud'u tanıyorsunuz. Sen bilirsin Freud'u. Efendim Freud psikolojinin kurucu babalarından bir tanesi adlandırılır. Bugün birçok görüşüne birçok araştırıcı katılmasa bile mesela rüyalar ve onların anlamı konusunda ilk derinlikli yazıları yazanlardan bir tanesidir. Rüyaların Yorumu kitabı çok meşhurdur biliyorsunuz. Ve çok özetle der ki rüyalar insanların doyurulmamış arzularının yansımasıdır der. Buna da şöyle bir kanıt getirir hatta işte akşam turşu yemişsen gece sabaha kadar rüyanda su içersin falan filan diye işte oradan girer meseleye. Tabii böyle demez ama kabaca eğer bastırılmış istek ve arzularınız varsa ya da bir şey istiyorsanız ama ifade edemiyorsanız diyor, rüyalarda bunu yaşarsınız. Kısmen doğru olabilir. Bir başka araştırıcı var mesela Antti Revonsuo diye. Diyor ki aslında bu rüya dediğimiz mekanizma insanların gündüz saatlerinde, normal uyanık hayatlarında karşılaşmaları muhtemel olan senaryoları prova etsinler diye evrilmiştir diyor. Yani yarın bir gün başımıza şöyle bir şey gelirse biz ne yapacağız? Uykuda bunu prova edelim, boş boş yatmayalım falan gibi bir mekanizma olarak evrilmiş diyor. Belki bir mantıklı tarafı vardır ama ben sevgili meslektaşım David Eagleman'ın açıklamasını ya da bu konudaki hipotezini çok daha makul buluyorum. Bilmem daha önce denk geldiniz mi? Bu görme yetisini kaybetmiş insanlar ya da yapay olarak gözleri işte görmeyecek şekilde bantlanmış insanlar bir hafta iki hafta boyunca bu körler alfabesini öğreniyorlar. Ve bir süre sonra çok ilginç bir şey oluyor. Bir haftadan sonra hemen parmaklarınızla normalde dokunduğunuzda sizin beyninizin dokunma alanı hareketlenecekken, orası algılayacakken bir hafta sonunda eğer gözünüzden bilgi gelmiyorsa parmaklarınızla dokunduğunuz şeyleri arkadaki görme korteksi algılamaya başlıyor. Yani parmaklarınızla görebilmeye başlıyorsunuz. O bölge boş bırakılmıyor. Dolayısıyla aslında Braille alfabesi ya da körler alfabesi dediğimiz alfabe aslında bir nevi görülerek okunuyor. Eğer görme duyusu yoksa. Şimdi görme korteksi bu kadar çabuk işgal edilebilen bir şey. Biz bunu deneysel olarak da biliyoruz. Ve David Eagleman diyor ki gece o kadar saat gözü kapalı uyuyoruz ya. O kadar görsel bilgi uzun süre gelmiyor ki beyne. Bu bölgeyi korumak için beyin onu meşgul edecek, görsel bir şeylerle oyalayacak bir yol bulmuş diyor. Ve sabaha kadar onu görsel hayallerle oyalayıp başka duyular tarafından işgal edilmesi de engellenmiş oluyor diyor. Adam haklı olabilir. Ama bunların hiçbiri muhtemelen tek başına haklı değil. Bunların ve bunlardan daha fazla birçok teori var. Bunların hepsinin geçerli olduğu karmaşık bir süreçte karşı karşıyayız. Kendi kendine hayaller üretebilen ve onun gerçekten gerçekliği içerisinde kaybolabilen bir zihne sahibiz. Bir kere değişmez gerçeklik bu. Amacı ve neye hizmet ettiği çok kesin olmasa bile, evrimsel geçmişini çok iyi tarif edemesek bile hepimizin içinde yaşadığı temel gerçeklik bu. Şimdi bir de rüyalarla ilgili başka anekdotlar da var. Önce ben bir sizden almak isteyeceğim. Şimdi